Dostlarım, Yusuf Suresi bana şunları öğretti. bir. Sıkıntılar elbette bir gün bitecek. iki. Üzülen elbette bir gün mutlu olacak. üç. Kaybolan ve özlenen elbette bir gün geri dönecek. dört. Bazı rüyalar gerçek olacak. Yoksa Hazreti Yusuf'u kuyudan çıkarıp zindanlara düştükten sonra Mısır'a sultan yapan Rabbimiz bizleri unutmuş değil. Burada önemli olan en zor imtihanlardan alnının akıyla çıkan herkese nice nimetlerin verileceği açık bir şekilde beyan edilmiş olmasıdır. Değerli dost, sevgili arkadaş, kıymetli genç, her ne yaşıyorsan sana söylüyorum. Vallahi her şey bitecek. Şu an hangi haleti ruhiye içerisindeysen o geçip gidecek. Yitirdiğin veya beklediğin her ne varsa, hani sabretmeyi becerenin her şey ayağına gelir sözü var ya, senin ayağına gelecek. Yeterince gayret ediyor, çalışıyor, çabalıyorsan vallahi de billahi de hayallerin ve rüyaların gerçekleşecek. Hatta Allah sana yardımcılar gönderecek.